Manavgat Akdeniz'in turkuaz sularına ve yemyeşil doğasına ev sahipliği yapan, her yıl binlerce yerli ve yabancı ziyaretçi ağırlayan bir ilçe konumunda. Antik kentleri, şelaleleri, mağaraları, plajları, gölleri ve tematik müzeleri ile farklı tatil ihtiyaçlarını başarılı şekilde karşılayan Manavgat, 1960'tan beri özellikle yaz turizminin en önemli yerlerinden biri olmayı başarıyor. Yaz aylarının vazgeçilmez ilçelerinden biri olan Manavgat, bu özelliği sebebiyle sezon boyunca nüfusu neredeyse ikiye katlanıyor. Antalya'nın bir ilçesi olan Manavgat'a ulaşmak için öncelikle Antalya'ya gelmeniz öneriliyor. Bunun için karayolunu veya hava yolunu kullanabilirsiniz. Bu yerler yılın 4 mevsim boyunca ziyaret edilen ve ziyaretçilerine keyifli olanaklar sunar. O zaman hazırsanız gelin hep birlikte Manavgat'taki en güzel 10 yeri beraber bakalım. Birinci adresimiz Manavgat Şelalesi. Antalya'nın doğal güzellikleri denildiğinde listenin başında Manavgat Şelalesi geliyor. Yalnızca Manavgat ilçesi için değil, Antalya için önemli bir doğal güzellik olan şelale, Manavgat Nehri'nin 6 metre yükseklikteki falezlerden dökülerek oluşturduğu bir şelale. Her yıl milyonlarca yerli ve yabancı turist tarafından ziyaret edilen, doğanın tadını çıkarmak isteyenlerin tercihi olan Manavgat Şelalesi, doğayla iç içe olmasının yanı sıra çok sayıda tesise de ev sahipliği yapıyor. Bu tesisler misafirlerine daha huzurlu zaman geçirmeleri açısından yardımcı oluyor. Etrafında birçok otel, pansiyon ve kamp alanı bulunuyor. Hem günübirlik hem de konaklamalı seyahatler için ziyaret edilen Manavgat Şelalesi'nde trekking, safari, bisiklet turu ve at binme gibi aktiviteler de gerçekleşiyor. İkinci adresimiz ise Side Antik Kenti. Türkiye'de pek çok antik yerleşim yeri olduğunu söylenebilir. Bunlardan biri olan ve kendine ait özellikleriyle en önemlisi olarak değerlendirilen Side Antik Kenti ise Romalılar, Bizanslılar, Selçuklu ve Osmanlı Devleti gibi çok sayıda egemenliğe belirli dönemlerde ev sahipliği yapmış durumda. Manavgat ilçesi sınırları içerisinde yer alan ve tarihe tanıklık eden Side Antik Kenti, tarih ve arkeoloji tutkunları tarafından özellikle yaz aylarında adeta akına uğruyor. Yaz döneminde sabah 8.30 ile akşam 7.30, kış döneminde ise sabah 8.30 ile Akşam 5:30 saatleri arasında ziyaretçilerini ağırlayan Side Antik Kenti'ne giriş için ücret ödemeniz talep edilmiyor. Üçüncü adresimiz Oymapınar Gölü. Oymapınar Gölü, Manavgat Çayı üzerinde kurulmuş iki barajdan birisi. Elektrik üretimi amacıyla 1984 yılında hizmete açılan, 185 metre yüksekliğiyle eşsiz bir manzara sunan göl, toplu taşıma araçları veya şahsi aracınız ile ulaşabileceğiniz bir konumda. Turkuaza yakın renkteki göl ve ona eşlik eden yemyeşil doğa, merkezini kalabalık gürültüsünden uzaklaşmak ve keyifli bir tatili yapmak isteyenlerin tercihi olmasını sağlıyor. Saklı bir cennet olarak değerlendirilen ve günün istediğiniz herhangi bir saatinde ziyaret edebileceğiniz Oymapınar Gölü, rafting ve tekne turları yapmak için de ideal. Dördüncü adresimiz Köprülü Kanyon Milli Parkı. Köprülü Kanyon Milli Parkı, Türkiye'nin en ünlü rafting merkezlerinin başında geliyor. Isparta'nın Sütçüler ilçesinden başlayan ve Antalya, Serik'in güneyinden Akdeniz'e dökülen uzun bir nehir olarak olan Köprülü Kanyon Milli Parkı, etrafındaki yeşil alan ile keyifli aktivitelerin ana merkezi. Antalya il merkezine 80, Manavgat'a ise 66 kilometre uzakta olan Köprülü Kanyon Milli Parkı içerisinde bulunan iki farklı tarihi köprü sebebiyle Köprülü Kanyon ismiyle anılıyor. 14 kilometre uzunluğu ile Türkiye'nin en uzun kanyonu olan Köprülü Kanyon Milli Parkı toplamda 366 bin dekarlık bir alanda yer alıyor. Beşinci adresimiz Side Müzesi. Köy alanında kurulan ilk müze olması sebebiyle önemli olan Side Müzesi, Agora Şehir Hamamı olarak bilinen tarihi yapının restore edilmesiyle hizmete açılmış. Ören yeri içerisinde konumlanan Anıtsal Çeşme ve Sütunlu Cadde'yi takip ederek ulaşabileceğiniz Side Müzesi, 1962 yılından beri hizmet veriyor. Müzenin yapımında Mimar Selma Devrez'in oldukça önemli bir rol oynadığı biliniyor. Side Müzesi'nde Helenistik dönemden geç Hitit dönemine kadar farklı dönemlere ait eserler bulunuyor. Portreler, lahitler, heykeller, kabartmalar ve mezar stelleri ilgi çekici eserler arasında bulunuyor. 50 Türk Lirası ücret ödeyerek haftanın her günü sabah 8.30 ile akşam 7 saatleri arasında müzeyi ziyaret edebilirsiniz.
Altıncı adresimiz Manavgat Ters Villa. Son dönemlerin en popüler müze konseptlerinden biri olan ters ev konseptli müzeler Türkiye'nin farklı yerlerinde hizmet veriyor. Manavgat'ta da bulunan Ters Villa 2018 yılında Sorgun Belediyesi tarafından açılmış. Türkiye'nin en büyük ters evi olarak hizmet vermesi ziyaretçiler tarafından tercih edilmesini sağlıyor. Buzdolabı, kanepe, çamaşır makinesi, sandalye, duş kabini ve televizyon ünitesi gibi aklınıza gelebilecek bütün eşyaların ters olduğu Ters Villa, ilginç ve eğlenceli bir müze. Özellikle çocuklu aileler tarafından ziyaret edilen Ters Villa, hafta sonu sabah 10 ile akşam 7 saatleri arasında ziyarete açık. 7. adresimiz Side Sualtı Müzesi. Tasarım aşamasında Deniz Ticaret Odası, Antalya Şubesi'nin imzasının bulunduğu Side Sualtı Müzesi, Türkiye'nin ilk sualtı müzesi konumunda. Kıyıdan yaklaşık olarak 1,5 mil açıkta bulunan, 20 metrelik derinliğe sahip olan Side Sualtı Müzesi, kendi branşında eser sayısı açısından Meksika Sualtı Müzesi'nden sonra ilk sıralarda yer alıyor. Toplamda 117 adet koleksiyona ev sahipliği yapan Side Sualtı Müzesi, 5 temel tema ile hizmet veriyor. 1915 senesinden beri hizmete açık olan ve bugüne dek 50 binden daha fazla ziyaretçiyi ağırlayan Side Sualtı Müzesi'nin giriş ücreti 800 Türk Lira. Her gün sabah 9 ile akşam 4 saatleri arasında ziyaret edilebilir. Side Sualtı Müzesi'ne gitmek istiyorsanız profesyonel dalış sertifikasına sahip olmanız gerektiğini unutmamalısınız. 8. adresimiz Tarihi Aspendos Köprüsü. 13. yüzyıldan bugüne dek bozulmadan gelebilmiş, sağlam mimarisiyle ziyaretçilerini etkileyen tarihi Aspendos Köprüsü, inşa aşamasında Selçukluların imzası olan ve gün boyunca ücretsiz olarak gezebileceğiniz tarihi bir yapı. Günümüzde ziyarete açık olan kısımların Roma dönemine ait kalıntılar ile dolu olduğu biliniyor. Yapıldığı döneme göre değerlendirildiğinde mimari açıdan etkileyici bir yapı olan tarihi Aspendos Köprüsü çay üzerinde konumlanıyor. Köprünün yapım aşamasında kullanılan taşların büyük bir kısmının da Aspendos antik kentine getirildiği tahmin ediliyor. Köprü yalnızca Side'de değil, Antalya'da gezilecek yerler arasında bulunuyor. Özellikle bahar ve yaz sezonunda ziyaretçileri sebebiyle en hareketli zamanlarını yaşıyor.
9. adresimiz Altınbeşik Mağarası. Türkiye'nin en büyük yeraltı gölüne ev sahipliği yapan Altınbeşik Mağarası, aynı zamanda Avrupa'nın da en büyük 3. yeraltı gölü olma özelliğini taşıyor. 125 metrelik toplam uzunluğu ile kimi yerlerde 15 metrelik derinliğe ulaşan Altınbeşik Mağarası, doğa meraklılarının Manavgat'ta mutlaka görmesi gereken yerlerin başında geliyor. Eğer Altınbeşik Mağarası'nı ziyaret etmeyi düşünüyorsanız, mağara içerisinde yüzmenin yasak olduğunu belirtmek gerekiyor. İlçe merkezine 54 kilometre uzaklıkta yer alan ve 1995 yılından beri turizme açık olan Altınbeşik Mağarası'nın 2200 metrelik büyük bir bölümü incelenebiliyor. Arkeolojik çalışmaların devam ettiği bölümler ise ziyarete kapalı konumda. 10. adresimiz Manavgat Kapalı Çarşı. Kapalı Çarşı ilçenin merkezinde sabit bir bedesten olarak kurulmuş. Hediyelik eşyalar, baharatlar, yöresel el dokuması ürünler ve deri eşyalar gibi geniş bir ürün yelpazesini müşterileriyle buluşturan Manavgat Kapalı Çarşı, Antalya'nın en büyük açık hava pazarlarından biridir. Kapalı Çarşı'nın etrafında bulunan yöresel restoran ve kafeler, Antalya'nın meşhur yemekleri denemeniz konusunda sizlere fırsat sunuyor. Hem yöre halkı hem de turistler tarafından ilgi gören Manavgat Kapalı Çarşı pazartesi ve perşembe günleri ayrıca ara sokaklarında kurulan pazarlar ile de eğlenceli bir atmosfere sahip. Yerel üreticiler tarafından üretilen zirai ve şarküteri tarzdaki ürünleri satın alabileceğiniz, kendiniz veya sevdikleriniz için hediyelikler bakabileceğiniz Manavgat Kapalı Çarşı sabah 9 ile akşam 10 saatleri arasında açık. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Manavgat'ın en güzel yerlerini sizler için derledik. Sizler de yorumlar kısmına bu video hakkındaki değerli görüşlerinizi yazabilirsiniz. Ayrıca kanalımızdaki Antalya şehir merkezinde gezilecek yerler videomuzu da izleyebilirsiniz. Herkese şimdiden beğeni ve yorumları için teşekkür eder. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.